Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim. Yeni bir ürünüm daha geldi. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum sıcağı sıcağına hemen. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım nasıl bir şey geldi arkadaşlar. Hep birlikte görelim inşallah. Evet. Bu kargomda İnşallah son olur. Ben kargo, kargo, kargo sürekli kargo siparişi vermekten de aslında <laughs> bıktım yani. Ama aklıma bir şey geliyor. Sipariş vermeden de duramıyorum. İyi bir şey de yaptığımı sanmıyorum aslında, işin gerçeğini söylemek gerekirse. Ama arkadaşlar ihtiyaç hasıl olunca da insan mecbur kalıyor. İlla ki aklına takılanı sipariş ediyor. Ben de işte bunu sipariş ettim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Umduğum gibi mi çıkacak? Yoksa değişik bir şey mi çıkacak bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Tekrar. Evet, poşetinden çıkarttık arkadaşlar. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Hep birlikte göreceğiz inşallah. Bazen de arkadaşlar siparişi veriyorsun. Verdiğin siparişin aynını göndermiyorlar. O da insanı üzüyor yani. Taklitini gönderiyorlar, benzerini gönderiyorlar ama aynısını göndermiyorlar. Yani daha doğrusu görseldekini sipariş ediyorsun. Görseldekini göndermiyorlar, farklı gönderiyorlar. Dediğim gibi o da insanı maalesef üzüyor yani. Evet. Bakalım bu seferki nasıl gelecek, nasıl çıkacak? İyi, doğru yerden de açmışım arkadaşlar. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Değerli dostlar, Türkçe menüsü var dedik. Bakalım burada ne yazıyor? He, evet. Arkadaşlar yine e, şöyle bir yakından tutalım. Okuyorsunuzdur herhalde. E-Bike Şimşek beyin diyor. Yani elektrikli bisiklet beyni değerli dostlar. Model kırk sekiz altmış yetmiş iki volt, power bin beş yüz üç bin, E, voltaj kırk sekiz, altmış yetmiş iki volt tüm modeller kırk üç amper demiş arkadaşlar. Doğrudur. Aslında görselde arkadaşlar kutunun üzerinde resimleri ve neyin nereye bağlanacağını göstermesine rağmen ama maalesef bu gelende öyle bir şey görmedim. Herhangi bir e, teknik tarifname de görmedim arkadaşlar. Niye böyle bunlar arkadaşlar? Bu yalanlarla nereye gidecek bu arkadaşlar? Bunlar ya. Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ben. İçine de bakıyorum. İçinden de herhangi bir şey çıkmadı. Görmüş olduğunuz gibi poşeti tersine çevirdim. Hiçbir şey yok içinde arkadaşlar. Evet. Neyse yine en azından hiç değilse şuradaki etiket yazıları Türkçe. Arkadaşlar bunu bir deneyeceğiz bakalım inşallah. Hakkımızda hayırlısı olur. Aşağı yukarı beyinlerin hepsi de birbirine benziyor. Sadece farklılıklar şu soketlerde farklılıklar oluşuyor arkadaşlar. Bir de tabii ki benim anladığım, anlamadığım bölümler var. Ki buradaki benim daha önceki beynin aynısına benziyor arkadaşlar. Buradaki efendim kullanılacak olan fiş yapıları da aynı. Şu mesela ileri geri vites tanıtım kablosu. Şu hız sabitleme kablosu arkadaşlar. Şu iki siyahlı olan hız sabitleme kablosu. Şu sanıyorum elektronik fren kablosu. Bu dijital kilometre göstergesi. Değerli dostlar, şu iki tane kırmızı olan arkadaşlar, birisi şu, bir diğeri de söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bir diğeri de şu olan, yani şu iki kırmızı alarm girişleri arkadaşlar.
Şunlar ikili olan kablolar, şu anda hatırlayamadım. Şu sanırım faz girişleri, yani eksi artı. Arkadaşlar iki tanesini hatırlayamadım demiştim. Şu da dijital fren olabilir. Şu motordan gelen sensör girişi arkadaşlar. Sensör kablosu, sensör kablosu. Şu da arkadaşlar gaz kolu üç vites girişi. Şu kablo kontak girişi değerli dostlarım. Şu bir, iki, üç adet. Bunlar da motor fazları arkadaşlar. Motordan gelen faz bağlantıları. Şu iki tanesi de arkadaşlar aküden gelen eksi ucu ve artı ucu. Şu iki tanesini çözümleyemedim ama bunlar da gaz koluyla alakalı olabilir arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle. Evet, videomu izleyen herkese teşekkürler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler.